Arkadaşlar, bugün 8. gün olarak yine ücretsiz efsane hediyesini açıyorum. İnşallah güzel bir şey verir. Yani kostüm verse de güzel. Elmas daha güzel yani. Ama karakter istiyorum. Hatta doğa da iyi. Min. Evet. 1 2 basmıyorum. Hadi. Arkadaşlar, nereden bassam? Tamam, hadi 50. saniyede basıyorum. 50. saniyede basacağım. Ve 1, hatta 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4. Bismillah. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Ya oğlum ya.